Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere on beş otuz dakikalık grafiklerde hatta daha ileri zaman aralıklarını kullanabileceğiniz güzel bir strateji anlatmak istiyorum. Videoya başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir dostlarım. Dilerseniz videoya başlayalım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istedim. Gördüğünüz bizim Miami indikatörümüz. Eğer indikatörle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz Telegram kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Evet, bugün üç tane indikatör kullanacağız arkadaşlar. Kullanacağımız indikatörlerden ilki bakın şu şekilde Extreme Trend yazdığınızda ya da direkt X Trend yazarsanız da karşınıza çıkacaktır. Bakın Extreme Trend bir kere tıklıyorum. Ben bu indikatörün kodları kapalı biliyorsunuz. Bunun kodlarını deneyerek kendim yazmıştım birebir aynısını. O da burada duruyor zaten. Her neyse. Şimdi Extreme Trend nasıl bir indikatör arkadaşlar? Öncelikle ayarlarına geldiğim zaman buradan e, mavileri yeşil yapıyorum. Bakın turuncuları da kırmızı yapıyorum ki anlaması daha kolay olsun. Buradan maviyi yeşil, turuncuyu kırmızı olarak güncelliyorum. Bakın şu şekilde iki yüz E M A'nın rengi de turuncu olarak kalabilir. Tamam dedim. Bu indikatör bizlere iki yüz E M A'nın altındayken eğer bu şekilde bir kesim sinyali verirse, yani bu şekilde bir düşüş sinyali verirse fiyatların düştüğünü gö- görebiliyoruz dostlarım. Bakın mesela burada da aynısı veya burada da eğer fiyat iki yüz E M A'nın üzerindeyse de bakın mesela burada bir sinyal vermiş. iki yüz E M A'nın üzerine çıkmış ve yükselmeye devam etmiş. Aynı şekilde buradaki sinyalinde de yükselmeye devam etmiş. Bu indikatörü iki farklı indikatörle daha biz kombin yapacağız. Şu şekilde aramalar kısmına geliyorum. Q Q E M T dört yazıyorum arkadaşlar. Şurası boşluksuz olacak. Bakın şu indikatör Klaus Just Uncle tarafından yazılmış olan indikatörü bir kere tıkladım. Ardından karşıma bu şekilde geldi. Bunu da ayarlar kısmından şu şekilde aşağı doğru indiğimde bakın çizim bölümünde histogram var. Bunların renklerini arttıracağım. Histogramını kullanacağız zaten. Bunu da beyaz yapayım. Turuncu olmasın. İndikatör bu şekilde arkadaşlar. Burada sinyalleri nasıl alıyoruz? Buna ek olarak bir indikatör daha videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Bakın mesela bir yükseliş sinyali aldığımızda şu şekilde fiyatın iki yüz E M A'nın üzerine çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Aynı anda da Alttaki indikatörümüzden de bir yeşil sinyal bekliyoruz. Ancak bunların ikisinin arasının çok fazla uzun olmaması gerekiyor. Yani mesela burada çok uzun bir aralık var. Fiyat yükselmiş yine de. Ancak ben bir tane uzun aralık olmayan, yani ideal sinyal bulup geleyim hemen. Evet, bir tane sinyal buldum arkadaşlar. Bakın mesela burada mesela bir yükseliş sinyali almışız. iki yüz E M A'nın üzerindeyiz. Ancak alttaki göstergemiz hala beyaz renkte. Yani bu sinyal bizim için geçerli bir sinyal olmuyor hala. Bakın buradaki sinyale baktığımda da yine beyaz renkte. Ha, ne demiştik? Arasının bakın çok uzak, uzak olmaması gerekiyor. Yani şu şekilde burada bir yükseliş trend sinyali aldım. Devam ettiğimde fiyat hala iki yüz E M A'nın üzerindeyken ve benim çizgim hala yeşilken, yani yükseliş sinyali geçerliliğini korurken yakın bir zamanda yükseliş anlamında bakın alttaki indikatörümden yeşil bir sinyal gördüğüm zaman bu benim için geçerli bir yükseliş sinyali oluyor arkadaşlar. Ancak bu sinyalle, yani bu üçgen sinyalle alttaki indikatörün yeşil olduğu yeri aynı anda yakalarsak bizim için çok daha iyi olur. Mesela şöyle bakalım. Bakın mesela burada da bir sinyal var ve hemen arkasından yeşil olmuş. Ancak direkt yeşil olduğu bir bölgeye yakalayabilir miyiz diye bakıyorum ama yakalayamıyoruz gibi. Mesela burada var. Hani buradan sonra da fiyat devam etmiş. Bakayım tam var mı? Evet. Buradan sonra fiyat yükselmeye devam etmiş. Ancak birazcık tepe bölgede kaldığını da söyleyebilirim açıkçası. Burada var mı? Burada da yok. Peki bir düşüş sinyali nasıl alırım? Onun için bir sinyal örneği bulalım. Mesela şurada bulduk arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir üçgen düşüş sinyali gördüm. iki yüz E M A'nın altındayım. Aynı şekilde alttaki indikatörüm de kırmızı veriyor. Buradan düşüşe girdiğimde, yani tepelerde, diplerde özür dilerim, yüzde beş gibi kazanç oranları mevcut. Şuradaki sinyale bakalım. Burada sinyal aldıktan sonra da alttaki indikatörüm burada satış konumuna geçmiş gibi görünüyor. Mesela buradaki yükseliş sinyaline baktığımızda da şu şekilde fiyat iki yüz E M A'nın üzerine çıktığında bakın indikatörüm de yeşile doğru geçmeye başlamış. Ancak ne olmuş? Aradaki fark birazcık fazla olduğu için bir retest yemişiz arkadaşlar. Yani fiyat bir düşüş göstermiş, ardından yükselmeye devam etmiş. Aynı anda gerçekleşseydi dediğim gibi bakın mesela burada aynı anda fiyat böyle bir retest yapmadan yükselişine devam ediyordu arkadaşlar. Bunları da bu şekilde. Stop noktamızı nasıl belirleyebiliriz hocam? Diyelim burada işleme girdik arkadaşlar. iki yüz E M A'nın aşağı doğru kırılmasını bir stop noktası olarak belirleyebiliriz. Çünkü iki yüz E M A aşağı doğru kırılıyorsa bir trend değişimi var demektir. Ve trend değişiminde bir düşüş trendine geçtiğini anlarım. Artık işlemi stop etmem gerekir. Yani stop olmalıyım. Ya da bakın burada işleme girdim. Şu indikatörümde Alttaki indikatörüm de burada direkt beyaza dönüşmüş. Çünkü retest yedik. Ancak devam ettirdiğimde işlemi şuralarda beyaza dönüşmeye başladığı yerlerde de işlemden çıkabilirim. Aynısı short yönlü işlemlerde de geçerli arkadaşlar. Bakın mesela burada kırmızı, artık buralarda beyaz olduğunda da kapatabilirim. Veyahut şu şekilde devam edip buralarda beyaz olmaya başladığında da işlemi kapatabilirim. Bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bunlara ek olarak üçüncü bir indikatör daha eklemek gerekirse şu şekilde bir indikatör var arkadaşlar. Trend, bakın boşluksuz alert yazıyorum ve bir kere tıklıyorum. Karşıma geliyor indikatör. Bu şekilde bir indikatör arkadaşlar. Bizim eski videolarımızda kullandığımız Hajolt diye bir indikatör vardı, hatırlarsınız. Ona benziyor. Girdiler kısmında iki tane resolution, yani iki kaynağı var. Bu kaynaklar şu şekilde, bakın üstteki bir günlük, alttaki dört saatlik olarak ayarlanmış. Ben bunu otuz dakika ya da bir saat ve altı için kullanırsam bu grafiklerde bir saat otuz dakika on beş, beş, üç, bir dakikalık grafiklerde ideal bir ayar arkadaşlar. Bir güne dört saat. Ancak mesela dört saatlik grafiklerde kullanmak istersem burayı bir gün yerine bir hafta, dört saat yerine de bir gün yapabilirim. dört saatlik grafikler için. Günlük grafikler için de yine bir gün yerine bir hafta. Haftalık grafiğe bakıyorsam daha da uzun yapmam gerekir. Yani günlük grafiği açtım mesela. Alttaki indikatörüm sürekli sinyal vermeye başlayacak. Günlük grafikte de ayarlarına gelirim. Günlüğü bir haftaya, haftalığı da bir aya çekerim. Bakın şu şekilde daha düzgün bir görüntüyle karşılaşırım dostlarım. Mesela uzun vadeli grafiklerde verdiği sinyaller tabii ki bizler için daha da onaylayıcı, yani daha uzun soluklu ancak daha fazla kar getirisi olan sinyalleridir. Bakın mesela burada bir yükseliş sinyali var. Alttaki indikatörüm yeşil. Tamam. Bakıyorum. iki yüz E M A'nın üzerine geçmişim ve burada artık benim diğer bir indikatörümde onayı verdikten sonra, yani üçüncü onayımı da aldıktan sonra işleme girersem bakın şu şekilde buralarda yüzde otuz altı, yüzde kırk gibi karlar görmem mümkün arkadaşlar. Ha, devam ediyor mu? Tabii ki buradan rallisine devam ediyor. Hani ben buralarda hocam işte buradan aldım, burada sattım. Hani ne anladım bundan diyebilirsiniz. Burada bir daha sinyali var arkadaşlar. Bakın alttaki indikatörüm boşluk. Yani onaylamıyor. Ancak buradaki indikatörüm de onaylamıyor. Bakın ikisi neredeyse hemen hemen bir mum arayla onaylamışlar. Ben de işleme buradan girerim. Buradan girdiğimde de yine gördüğünüz gibi devam eden bir trendi iki yüz E M A'nın kesildiği noktada buralara kadar elimde tutabilirdim arkadaşlar. Yani aslında ilk kırıldığında şuradaki işlem bakın. Çok küçük görünebilir ama ben fark edebiliyorum şu an. Hatta gösterelim.
Bakın buradaki işlemde şurada işleme giriyorum. Ve iki yüz E M A'nın kırıldığı yerde burada çıktım işlemden. Ardından burada girdim işleme tekrardan. Orada girmedim. Çünkü onaylarımı almamışım. Bakın. Mesela bakın burada. Bu noktadaki yükseliş sinyaline girdiğimde yine iki yüz E M A'nın kırıldığı yerde burada işlemden çıkmam gerekir. Ha, oraya kadar karlarımı alabilirim. Ancak burada girdiğim işlemde bakın devam ettiğimde şu, şu bölgelerde işlem veriyor artık bana. Bakın şuralardan girdiğim işlemde ben buralara kadar fiyatı elimde tutabilirim. iki yüz E M A'nın kırılmasını, yani çok daha uzun vadeli düşünüyorsam gördüğünüz gibi yüzde üç yüz gibi karlarda yakalayabiliyorum. Tabii ki dört yüz yirmi sekiz gün geçmiş. Neredeyse bir yıl elimde tutmam gerekiyor. Çünkü günlük grafiklerdeyim gördüğünüz gibi. Daha düşük zaman aralıklı grafiklerde bakın trend alert göstergemin ayarlarını değiştirmeliyim. Burayı bir hafta yerine bir gün, özür dilerim dört saat, burayı da bir gün olarak güncelleyebilirim. Daha düşük zamanlı grafiklerde benim için daha iyi sonuçlar vermesi açısından bakın şu noktada mesela girip burada direkt karımı alıp çıkabiliyorum on beş dakikalık grafiklerde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yarın yine buradayız. Hoşça kalın, bol kazançlar dilerim.